Ve saygılar olsun Afganistan'dan Kadim Yurtlar Derneği'ne çok çok teşekkür ederiz ve ayrıca bu akşam iftariyemiz merhuma Karakaya ve merhum Ali Karikaya bu Afganistan'da bu akşam iftariye vermişler ve bunlardan çok çok teşekkür ederiz ve Allah razı olsun. Şimdi buraya Afgan Özbek pilavı hazır oluyor ve oraya da hocalar toplanmış, Kur'an okuyorlar. Kadim Yurtlar Derneği'nden ve derneği başkanımızdan bu Sanaullah başkanımızdan ve bu yardımı gönderdi arkadaşlarımızdan çok çok teşekkür ederiz ve sağ olsunlar. Allah bu mübarek ayında kabul etsin.